Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlerin de sevdiğiniz oyuncu Demet Özdemir'in dizisi olan Doğduğun Ev Kaderindir dizisinden çok özel görüntüleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin son çekimleri tamamlandı ve yarın akşam final bölümüyle bizlerle beraber olacak ve son sahne çekildi. Ee, ve Demet Özdemir'i ziyarete sevgilisi Oğuzhan Koç da gelmişti ve çok güzel kareleriyle ve son çekiliş sahnesiyle çok güzel görünüyorlardı. Sizler için de yepyeni kareleri sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz ve hiçbir yerde görmediğiniz Engin Öztürk ve Demet Özdemir'in kamera arkası görüntülerini benim kanalımdan izleyebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz. İyi seyirler. Hoşça kalın.